Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kuzular, kuzular ve kuzuların bakımları ile ilgili. Ee, kuzularımız gerçekten iri doğdular. Neden? Annelerine verdiğimiz yemleri birazdan anlatacağım. Ee, annelerine verdiğimiz yemlerden dolayı bu çok fazla sütleri olduğu için bakın memelerine. Bu şekilde iri. Yere sarkanlar, yere sarkan memelerimiz de var. Aynı şekilde e, bazılarınkiler yapılmamış ama bazılarınkiler, mesela ondan örnek verelim. Karnının altındaki o meme kısmını kesmeniz lazım. Kışla, e, kışla e, kar yağmadan önce kesmeniz lazım ki emsinler, soğukta üşümesinler diye de. E, bu arada koyun e, kuzularımıza üçüncü gününden itibaren e, yerli aşıları yapıyoruz ve on beşinci günlerinde de e, vitamin takviyesi yapıyoruz. Bu arada koyunlarımızın, e, ke, e, keçilerimizin hangi hayvanınız varsa ahırlarınızın altındakini üç günde bir temizleyin. Orada bit, pire, her şey koyunlarınızın üstüne öyle çıkıyor. E, bu şekilde. Ve ondan sonra da kireçleyin. Bu arada tuz, e, böyle büyük taşta tuzlarımız da var tabi. Küçük böyle yuvarlak tuzlarımız da var. Bu arada kuzular bunları yalamaya bayılıyor. Bir tanesini gösterelim. Mesela annesi yalıyor bunları. Annesi de bu şekilde. Annesi de gerçekten iri. Bu şekilde. Mesela kuzumuz gördüğünüz gibi yalıyor. <laughs> Çok yalamadı ama yalıyor normalde. Ya, şimdi de koyunlarımızda e, yani küçük kuzularımızdan bahsettik. Şimdi koyunlarımızda e, nasıl yem ver, yani yemleri nasıl olmalı? Nasıl güzel yem olur? Şöyle hepsi doğal olması gerekiyor ilk önce. Yani içine bir şey katılmış yemler bunları zehirleyebilir, hasta da edebilir. Yani böyle paketlenmiş olarak almayın. Direkt oradan hani e, mesela şöyle anlatayım. Ko- mesela yemlerimiz şekilde mercimek e, kırığı, arpa kırığı, e, mısır kırığı, e, bu, buğda kırığı. E, e, ondan sonra bunların hepsini bir kaba koy, e, kaba değil de böyle bir çan, şey gibi koyuyoruz. Üstüne saman ekleyip karıştırıyoruz. Sabah ve akşam olarak yem akerelerimizin içlerine koyuyoruz. Bu arada akerelerimize çıktıkları için günlük de burayı böyle bir süpürgeyle ya da o zamanınız varsa böyle de temizleyebilirsiniz. Ama süpürgeyle olsa daha rahat olur. Bu şekilde akerelerin ortalarına, yanlarına, e, ilk başlarına koyarsanız yanlardan çıkarak Koyabildikleri için ilk başa koyarsanız daha az koyunuz yalamış olur. Başlara bu şekilde koymamız lazım. Kovalara da koyabilirsiniz bu şekilde. Şimdi vitaminli sularını bakın size demin anlatmak istediğim gibi kuzularımız, koyunlarımız buna bayılıyor, tuza. Şimdi size e, bu arada tuz çok, ay tuz diyorum ya, vitamin sularında çok önemli. Burayı yine göstereyim. Sularında çok önemli. Çünkü eğer sularına vitamin katmazsak bu doğumlarına, her şeylerine, yürüyüşlerine, hallerine, modlarına e, yani o e, yani kötü, kötü olur. Vitamin yani koyunlarımıza iyi gelen bir şey olur. Bu şekilde. Suyun içine katıyoruz bu arada, bu şekilde açıyoruz suyumuzu. Ondan sonra içine vitamin koyuyoruz. Ee, kendiniz karıştırmanıza gerek yok. O zaten kendi yeridir. Bu arada köpürü, köpürebilir vitaminler. Ee, şimdi bu şekilde burada bir kapalı ahır var. Gerçekten çok büyük. Bu şekilde su yerleri her yerde e, bulunuyor. Burası açık ahırımız. Ka- e, yağmur yağdığı için, buraya kar yağdığı için biz buraları bu şekilde bununla kapattık ki koyunlarımız rahatça e, yatabilsinler. Koyunlarımızın konforlarına da çok dikkat ediyoruz. E, bu şekilde şurada bir yemliğimiz var. Bu arada e, yemliğimiz de var şurada. E, bu arada dışarıda da bir tane böyle çitlerle çevrilmiş bir açık ahırımız var. Orası gerçekten açık. Kenarlarına gerçekten vermiyor ve şu anda koyunlarımız yaylımda. Yani dışarıda yaylımda. Burayı göstereyim. Hemen şuradan gösterelim. Bu şekilde koyunlarımız dışarıda daha rahat oluyorlar.
Evet, dışarıda nasıl daha rahat oluyor.